Okay, tamamdır.
Whenever you like. Go for it.
Thank you. See you.
Well done. Congratulations.
Thank you. See you later.
You're
See you.
starting your big adventure.
Yeah.
İyi şanslar.
Teşekkürler. Okay.
Kamil abi bir adım daha geri alabilir miyim?
I jump.
If you like.
Okay.
Bismillah.
Bravo! Çok fazla daha önce size bahsettiğimiz tehlikeli türden deniz anası var. Ve Aysu hiç korkmuyor. Koçumuz ve Murat Öz bize düdükle gösterip Aysu'nun temas etmemesini sağlamaya çalışıyor. Çünkü temas halinde komaya kadar giden bir tehlikesi var. Ama biz bunun için daha önceden de hazırlığımızı yapmıştık. Çok kuvvetli, çok hızlı, çok kararlı. Sadece çok çok fazla deniz anası var. Şurada göreceksiniz şimdi siz de. Bakın. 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 Ve temas etmemesi gerekiyor. Düdük çalarak ileriden gelenlere karşı kendisini uyarmaya çalışıyoruz. Mesela şu an çok kritik. Ama performansını hiç etkilemiyor. Hemen bakın, şu an görüyorsunuz. Bu şekilde önden uyarmaya çalışıyoruz. Bakın. Ve kesinlikle tekneye dokunmaması ve tutunmaması gerekiyor. O da ayrı bir kural. Görüyorsunuz. Resmen üzerine akıntıyla birlikte yağıyor şu an.
3 saati devirdik. Gayet iyi gidiyoruz.
Okey.
Hintliyi yakaladın. Öbür günlere de yaklaştın.
Hı hı.
Omuzların nasıl?
İyi gibi.
Tamam, relax yüzmeni istiyorum biraz. Daha relax ol. Kasma kendini yüzerken. Omuzlara yük bindirmeyelim. Deniz anası bu ara çok az. Neredeyse hiç yok. Ortalar genelde böyle oluyor. Bu temponu koru. Gayet iyiyiz.
Okey. Okey.
Her şey yolunda. Bir koçumuzdan son güncellemeleri alalım.
3. saati bitirdik. Aysu kararlı, hiç temposunu düşürmüyor. Deniz 13.8 ile 14 derece arasında gidip geliyor. Deniz anası şu ara hiç yok neredeyse. Bu güzel haber, en güzel haber. O yüzden temposunu koruyup yeni tempo yakaladı. Gayet hızlı ilerliyor ki bunu düşürmeyecek. Ben 12 saatlik tahminimizin içinde olduğunu görüyorum. Güncellemelere baktım. 12 saat sonra inşallah İskoçya'dan el sallayacağız bayrağımızı açarak da.
İnşallah.
Ay çok iyi olur. Peki bu hani akıntıdır, odur budur bir problemimiz yok değil mi?
Yok yok, lokum gibi gidiyoruz. 12 saatin altındayız şu
Tamam, okey.
Yani evet.
an.
Tamam.
Yürü.
Seni çok seviyoruz.
Tamam, dalga olduğundan şey oluyorum. Acaba hani bir şey mi var diye de.
Yok yok yok.
Sen sadece beslenmelerini düşün. Devam.
Okey.
Sıkıntı filan her şey mükemmel.
Bir beslenme daha, bir beslenme daha.
Okey. Hadi bay bay.
Yürü be kızım be.